Selamun Aleyküm sevgili arkadaşlar. Yeni bir tecvid öğreniyorum dersiyle beraberiz. Bugünkü konumuz izhar konusu. Şimdi sevgili arkadaşlar ne demiştik? Ne zaman tenvin ve sakin nun gelirse bilmeliyiz ki her zaman onlardan sonra bir tecvid kuralı gelir. Bunun ikinci bir seçeneği yok. Bir yerde tenvin yani en, in ve un varsa sevgili arkadaşlar ve sakin nun varsa ondan sonra gelen illaki bir tecvid kuralı olur. Şimdi izhar nedir? İzhar tenvin veya sakin nundan sonra boğaz harfi dediğimiz bu altı harf gelirse izhar olur. Bunlar elif, h, h, ayn, gayn, h. Yani böyle de ezberleyebiliriz. Daha çok akılda kalıcı oluyor. Mesela Allahu, hayyun, halikun, adnun, ganiyyun, hadiye. Biz böyle ezberlemiştik ve çok güzel de akılda kalıcı oluyor. Siz de ister böyle ezberlersiniz, isterseniz de böyle 6 harf olarak ezberlersiniz. Bu size kalmış. Nasıl sizin kolayınıza geliyorsa artık. İzhar nedir? Tenvin veya sakinden sonra boğaz harflerimiz bu altı harf gelirse izhar var. Bitti arkadaşlar. Peki nasıl okunur? Hiç uzatmaya gerek yok. Olduğu gibi okunur. Olduğu gibi okunur. Burada örneklerimiz var şimdi sevgili arkadaşlar. Mesela gafurun tenvinimiz gelmiş. Tenvin gelmişse ondan sonra gelen kural illaki bir kural vardır ondan sonra gelende. Mesela burada H harfi gelmiş. Tenvinden sonra H harfi gelmiş. H harfi neydi? Boğaz harfi yani izhar harfiydi. Bu bir, burada daha doğrusu burada ne var arkadaşlar? Bir tecvid kuralı olarak izhar kuralımız mevcuttur. Mesela burada sakin nun görüyoruz. Sakin nun. Sakin nundan sonra elif gelmiş. Elif nedir? İzhar harfidir. Dolayısıyla burada izhar kuralı oluşmuştur. Ne yapıyoruz peki? Men amene. Olduğu gibi yani herhangi bir şov peşinde koşmuyoruz. Nasılsa öyle okuyoruz sevgili arkadaşlar. Min havfin. Nun harfi sakin gelmiş. Sakin nun gelmiş. Ondan sonra illaki bir kural olacak. Hangi harf olursa olsun arkadaşlar tenvin ve sakin nundan sonra illaki bir tecvid kuralı vardır. Sakin nundan sonra h harfi gelmiş. H harfi de izhar harfi olduğu için burada izhar kuralımız vardır. Dediğim gibi daha fazla uzatmaya gerek yok. Çok kolay bir şekilde bunu yapacağınıza inanıyorum. Şimdi iklab dersinde görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. Hoşça kalın.